Dört hükümette on bir aydan fazla kalmadık biz. Ama bizim iktidar ortağı olduğumuz dönemlerde bu ülkede berk ve bereket oldu ya. Borçlanma azalıyor. Vergi oranları azalıyor ama vergi çok geliyor. Çocuk ölümleri azalıyor. Terör azalıyor. İşi samimi ve içten yapmakla, ihlasla oluyor. Kurdale iki türlü kesilir. Ya Allah Bismillah dersin, o buradan çıkar, bana oy versinler diye sadece. Bir de ya Allah Bismillah dersin, o buradan çıkar. Bu milletin hakkıdır bu.
Haksızlıkların karşısındayım. Bana oy versinler diye yapmıyorum ben bunu. Allah rızası için yapıyorum. Allah rızası için.
Yapmam gerekiyor. Ben şapka püskülü değilim. Zaten yolu, köprüyü yapacağım ben. Zaten bu ülkenin insanın derdini çözmek için ben görevliyim burada. Herhangi bir vatandaştan farkım yok. Diyerek o kurdaleyi keseceksin. Yani işini yapacaksın. Allah da senin o az işini bereketlendirecek. Bu kadar. Bizim elli üç yılda dört hükümet döneminde yaptıklarımızın bereketli olmasının nedeni işi yapılması gerektiği gibi yaptık. Dürüst yaptık, samimi yaptık. Bizim literatürde buna ne diyoruz? İhlasla yaptık. Kararlıyız. Milletin iktidarında saadet var.